Şimdi hanımlar beyler ne yapacağız? Ardahan'a gideceğiz. Şöyle ve çok güzel bir projemiz var. İlk önce orada bir buz şenliği var. Buz şenliğini çekeceğiz. Birçok etkinlik bulunuyor. Bir otogara geldim. İstanbul otogarındayım. Ne yapacağım? Çok heyecanlıyım gerçekten. Beni neyi karşılayacağını ben bile bilmiyorum. Ama ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Biz de kalın. Dostlar nihayet bu yani biraz konuşmakta zorlanıyorum. İşte Çıldır'daki şenliğe geldik. Çok güzel bir atmosfer var. Çadırlar kurulmuş. Protokol hazırlanmış. Böyle çok güzel etkinlikler olacağı söyleniyor. Azerbaycan'dan misafirler var. Gürcistan'dan misafirler var. Şöyle ateşler yakılmış. Neler olacağını ben de merak ediyorum. İlk defa geliyorum. Etrafı da birazdan size göstermeye çalışacağım. Hava da gayet güzel bu arada. Tabii ateşler yandığı için biraz duman da oluyor. Ve her taraf beyaz olduğu için görmekte de zorlanıyorum. Tanışalım mı arkadaşlar? Burada mısınız?
Evet.
Çıldırlı.
Evet abi.
Abi çok güzel.
Doğrudur.
Güzeldir abi memleketimiz.
Kesinlikle. Abi bayraklara bakar mısın? Değil mi? Çok güzel.
Çıldırın gençleri olarak
Abi güzel olmasaydı
Instagram adresiniz ne abi?
Muhammed Adaş 75.
Boray Bulut.
Evet abi.
Instagram adresi söyle.
Söyle abi.
Instagram adresi m.dmr75x.
Abi dua gibi maşallah. <laughs> Çok eğlenceli ya.
Teşekkür ederim.
Bugün neler olacak abi burada?
Güzel şeyler, at yarışı, cirit.
Heh. Cirit. Başka?
Evet. Şeye nedir?
Bilmiyor.
<laughs>
<laughs> Çıldırdı. Atlı kızak.
Atlı kızak, ondan sonra hazımız meşhur, her şey meşhur. Bütün gelenekler şimdi olacak abi.
Evet.
Zaten güzel olmasaydı bu kadar millet gelmezdi.
Değil mi? Evet.
İstanbul'dan turistler geliyor. Yabancı, yerli. Azerbaycan'dan bir sürü misafirimiz var.
%90'ı yabancı abi. %90 yabancı.
Siz TRK mi?
Yerli.
Yerliyiz abi.
Yerlisiniz.
Evet.
Evet abi.
Yerli de var abi, teneke de var.
Evet abi. O zaman tadını çıkaracağız değil mi arkadaşlar?
Evet abi.
Herkesi bekleriz.
<laughs> Aynen öyle.
Evet, şöyle etrafı göstermeye çalışayım. Şöyle protokol bölümü. Sahne hazırlanıyor bir yandan da. Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Neler olacak abi bugün?
Valla bugün güzel bir festivalimiz var abi.
Neler mesela?
Uluslararası bir festival. Atlı yarışlarımız var.
Evet.
Atlı kızak yarışlarımız. Atlı dörtnal yarışları. Atlı rahvan yarışları.
Evet.
Cirit. Gökbörü oyunu var.
Evet abi.
Halk oyunları falan. Arada bir tanıtımlar. Öyle devam edecek. Protokol Öztürk Durdağı ben.
İsminiz ne abi? Efendim?
Öztürk Durdağı.
Nur Dağı.
Durdağı.
Dur Dağı.
Evet.
Evet abi. Abi kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Valla biz 6 yıldır yapıyoruz bu işi.
6 yıldır.
Bu işin en iyilerinden birisi de biziz.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Atlar eğitimli atlar abi.
Evet. Her dalda da varız şu anda.
Öyle mi?
Yarış konumunda.
Yılkı atı mı abi bunlar?
Yok, biz evde bakıyoruz bunlara. Bunlar bizim yerli atlarımız.
Evet.
İnsanlar Arap atları koşuyor şurada, diğer taraflarda da var.
Hı hı.
Arap atı da koşuyor burada, İngiliz de.
Evet.
Her türlü at eğitime bağlıdır her şey. İnsan da hayvan da. Teşekkür ederiz.
Eyvallah abi. Nasılsınız abi?
Sağ olun. Merhaba.
Merhaba abi. İlk defa geldik, böyle heyecanla bekliyoruz neler olacak diye.
İyi yapmışsınız, hoş gelmişsiniz.
Buralı mısınız abi?
Buralıyım.
Evet, isminiz ne abi?
Suat İncedere ben.
Suat Bey, Cemil, ben de memnun oldum.
Buranın haberlerinin şeyi benim. Övünmek gibi olmaz.
Öyle mi? Evet abi. Vallahi ilk defa geldik, biz de heyecanla bekliyoruz bakalım. Çok güzel abi. Ben geçen yıl gelmiştim ama tabii bu festivale gelmedim. Sadece Çıldır'a gelmiştim.
Bazı nedenlerden dolayı iptal oldu da şey, ya pandemi mandemi ona benzer olaylardan, terör olaylarından falan.
Evet abi.
Ondan dolayı iptal oldu da işte bu geleneksel 9.sü yapmış olduğumuz böyle.
Evet. Kaç yıldır oluyor abi Suat abi?
Efendim?
Kaç yıldır oluyor festival?
9.sü bu.
9.sü. Çok kalabalık oluyor mu Suat abi?
Tabii.
Öğleden sonra burası acayip olacak.
Şimdi bir düşün, daha saat 8-9.
<laughs> Evet, hazırlıklar böyle devam ediyor.
Selamünaleyküm. Nasılsınız abi?
Sınıyoruz abi böyle.
Evet. Buralı mısınız abi?
Buralıyız abi. Biz Karslıyız ama atımız vardı, getirdik yarıştırmaya.
Kars'ın neresindensiniz?
Merkez.
Merkezdesiniz. Kars da çok güzel bir şehir abi. Şöyle insanlar yemek yiyebilsin diye hazırlıklar da yapılmış. Tabii yöresel ürünler de var.
Ablalarım, aldığınız her bir ürün bir öğrenciye bir faydası var, desteği var abilerim.
Dostlarım, Çıldır Festivali bitmek üzere. Ben biraz dışarıdan çekim almaya çalıştım çünkü bir hayli zor. Çok fazla katılım var. Yani binlerce insan var. Zaten görüyorsunuz şöyle.
En azından çekebildiklerimi, gösterebildiklerimi elimden geldiği kadarıyla aktarmaya çalıştım. Bir gün yolunuz buraya düşerse hazırlıklarınızı düzgün yapmanız gerekiyor, iyi yapmanız gerekiyor, sıkı giyinmeniz gerekiyor. Çünkü hava bir hayli soğuk ve saatler sürüyor. Benim Çıldır'dan, şenlikten çekebileceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak üzere. Selam ve saygılarımla. Hoşça kalın.